Ayın on altısında benim kızım diri diri Muğla'da yakıldı. Hepiniz biliyorsunuz, bilginiz dahilinde. Ayın yirmi üçünde Muğla milletvekili, telefonum çaldı. Telefonu açtım. Muğla milletvekili Süleyman Girgin olduğunu söyledi. Taziye dileklerinde bulundu. Taziyeden sonra, taziyeden, taziye kelimesinden sonra e, davadan vazgeç dedi bana. Kamu davası zaten devam eder. Biz senin yanındayız. Ne gerekiyorsa yapacağız dediler. Çünkü karşı taraf, annesi de C H P'de galiba orada bir ilçe başkanı olduğunu biliyorum. Aynı partideler. Ve ben söyleyeceğim kelime harfi harfine doğrudur. Söylediğim tüm cümleler doğrudur. Aksi ispat edilirse intihar ederim demişim. Ve ben kabul etmedim. Kızınız olsa acaba siz kabul eder miydiniz? Telefonu kapattım. Tahriben bir buçuk iki dakika sürmedi galiba. Telefonu kapattım ve olayı da kapattım.